Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitapla karşınızdayız. Bu kitabımızın ismi Profesör Kip ile Türkçe serisinden. Ee, zaten ben bu seriden daha önce kitap okumuştum. Videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Profesör Kip ile Türkçeden İşaretler Adası'ndan Kaçış, Noktalama İşaretleri Öyküsü. Yazan Birsen Ekim Özen, Timaş Çocuk Yayınlarından üçüncü kitapmış. doksan altı sayfa hemen. Resimleyense Gökçe Arifoğlu. Bu kitaptaki çocuğumuz ee, şöyle nasıl anlatayım, noktalama işaretleriyle arası hiç ama hiç iyi değil. Ve Türkçe gezegeninde bunun haberi yayılıyor. Onlar da bu çocuğun noktalama işaretlerini düzeltmeleri için akıllarına müthiş bir fikir geliyor. O fikri uyguluyorlar. İşleri bakalım başarılı mı oluyor, başarısız mı? Bunun için tabii ki kitabı okumanız gerek. Kitabı okumak için de almanız ya da herhangi bir kütüphaneden almanız gerekiyor. O yüzden tavsiye ediyor musun diye sorarsanız kitabı. Tavsiye ediyor muyum? Ediyorum tabii ki. Güzel bir kitap. Ben en başta bu kitabın öncekini görünce bayağı ön yargılı davranmıştım. Ben böyle zaten bak atıyorum Profesör Kip ile Türkçe, Profesör Tom ile Matematik şeklinde. Hiç merak etmiyorum ben o tür kitapları. Ee, Profesör Kip ile Türkçe. Yani dedim ki işte bu kitap çok sıkıcıdır, acaba okumasam mı? Neyse aldım artık okuyayım. Sonra bir okudum. Kitap çok güzelmiş dedim. Hatta ikincisini de aldım. Belki bu kitap, bu seriden başka kitaplar da okuyabilirim. Çok güzel bir kitap, çok beğendim. Tavsiye ediyorum. Ben bunu Kızılcahamam Millet Kütüphanesi'nden aldım arkadaşlar. Bir diğer kitabımıza kadar hoşça kalın arkadaşlar.